Merhaba arkadaşlar, ben Rehber Oyundan Tunay ve bugün sizlerle bir açıklama yapacağız arkadaşlar. Biliyoruz, açıklama üstüne açıklama, açıklama üstüne açıklama, açıklama üstüne açıklamadan sıkıldınız. Ancak açıklama yapmak, kanalın bilgilerini güncellemek hakkında çok güzel bir açıklama videoları olabiliyor. Şimdiki açıklamam zaten efsane <laughs> olacak da. Oğlum çok çok korkunç bir oyun indirdim şimdi. 62,76 mıydı? Arkadaşlar göstereyim mi şimdi ya? Bu haber iyi. Biraz iyi ama benim oynamam açısından korkunç ama yanında bir yine iyi haber daha var. Evet arkadaşlar, Slender the 8 Pegasus. Tam indirden indirdim arkadaşlar. 62 MB. Gerçekten çok küçük bir boyut. İnşallah oynarken kasmazsa YouTube'a atabilirim. Oynarken arkadaşlar var ya çok korkacağız. Ama korkacağız dedim bak. İki kişiden bahsettim. İki ve kişiden daha fazla bahsettim. Kimle biliyor musun? Ertan'la. Sizin Ertan'la alışabilmeniz açısından onunla oynamayı düşündüm. Ve inşallah kasmaz. Dua edin. Yarın YouTube'a atabileyim. Bay bay.